Oscar töreninde büyük skandal. Will Smith, "Karımın adını ağzına alma," diyerek komedyeni yumrukladı. doksan dört N C Ü Oscar ödüllerine oyuncu Will Smith ile komedyen Chris Rock arasında yaşananlar damga vurdu. Will Smith, saç dökülme hastalığı olan eşiyle alay ettiği iddia edilen Chris Rock'a sinirlendikten sonra bir anda sahneye giderek komedyeni yumrukladı. Smith'in bu sırada, "Karımın adını ağzına alma," dediği duyuldu. İzleyenler bu anları şov zannetse de yaşananların gerçek olduğu belirtildi. Sinema camiasının en önemli gecelerinden biri olarak bilinen Oscar gecesi, bu yılda büyük bir ilgiyle gerçekleştirildi. Törende birçok isim ödüle layık görülürken, en iyi erkek oyuncu ödülü ise King Richard filminde büyük bir başarı gösteren Will Smith'in oldu. Törende büyük skandal ancak törene damga vuran olay, Will Smith ile komedyen Chris Rock arasında yaşananlar oldu. Ödül vermek için sahneye çıkan Chris Rock, Will Smith'in eşi Jada Pinkett Smith'in saç dökülme hastalığıyla alay etti. Salonun şakaya güldüğü sırada sinirlenen Will Smith sahneye koşarak, Rock'a, "Karımın adını ağzına alma," deyip yumruk attı. Herkes kurgu sandı ama gerçek çıktı. Oscar'ı izleyenler, bu anların şovun bir parçası olduğunu düşündü. Ancak gerçeğin öyle olmadığı çok geçmeden ortaya çıktı. Chris Rock ve reji ekibinin soğukkanlılıkla programı devam ettirdiği olayın, şovun bir parçası olmadığı belirtildi. Daha sonra sahneye gelen konuklar, bu problemi çözeceklerini aktardı. Abone olup yorum yazarsanız beni çok mutlu edersiniz.